Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Evet, tekrar şimdi birlikte yabancı işlemleriyle devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda sizlerle birlikte BIST otuza bakmıştık. Şimdi biraz daha BIST yüz yan tahtalara geçiş yapıyoruz bu videomuzda. Şimdi karşınızda baktığımızda BIST yüz şirketleri içerisinden yabancı oranı en çok artan şirketleri görmektesiniz. Burada tablomuzda tabii belli başlı periyotlar var. Bu bir filtreleme. BIST yüz şirketleri içerisinden baz puan oran yöntemine göre, formülüne göre yabancı takas oranının en çok arttığı ilk onu bizlere döküyor. Son altı aydan beri yabancı oranı artan şirketler, son üç aydır, son bir aydır, son haftalarda yabancı oranı artan şirketlerin listesi bu şekilde karşımıza çıkmakta. Ama bakın farkındaysanız özellikle Astor şirketi dikkat çekiyor. Çünkü Astor son altı aydır, üç aydır, bir aydır, son haftalarda sürekli olarak her filtrede, her bir taramada çıkıyor. Astor'un yabancı artışı dikkat çekiyor farkındaysanız. Yine bu da özellikle bilgisayar tarafından bize vurgulanmış. Yine diğer bir tablomuz yabancı takas oranı bu sefer azaldı. Yani yabancının sattığı şirketler. BIST yüz şirketleri içerisinde en çok yabancı oranının azaldığı, yabancının mal sattığı şirketler son altı aydan beri bunlar. Son üç aydan beri incelendiğinde, son bir aydır incelendiğinde ve son haftalarda yabancı takas oranının en çok azaldığı şirketleri görebiliyorsunuz. Özellikle son haftalarda Alaşçı Doğalgaz, Mavi Giyim, Borusan Mannesmann, Albaraka gibi şirketler dikkat çekiyor. Son haftalarda biraz bir yabancının buradan bir çıkışı, takas azaltışı da var. Haberiniz olsun, bunu da ayrıca ifade etmiş yine olabiliriz. Bu şekilde bir görüntü var. Peki geçelim biraz daha yan tahtaların içinde bulunduğu tablolarımıza. Şimdi yedi Temmuz tarihinde güncellemiş olan güncel bir tablo var karşınızda. Burada da sizlerle birlikte son bir haftadan bu yana e, en tablolar yine burada var. İsteyen bakabilir ama biz aylık ve yıl içi bazda bakacağız. O yüzden ben biraz daha buraya odaklıyım. Şimdi başlayalım birlikte.
Şimdi burada baktığımızda tablonun okunması çok basit, sanki karmaşık gibi gözükebilir. Renk e, baktığımızda biraz kontrat biraz farklı gibi gözüküyor. Çok birbirine rakamlar yakın gözüküyor olabilir ama tablo çok basit okuması. Bakın bir değişimi tespit etmek için bir öncesine bakarsın, bir de sonrasına bakarsın. Böylelikle değişimi tespit edersin. Burada da biz önceye bakıyoruz. Önce beş Haziran tarihinde neydi? Bugün baktığımızda yedi Temmuz tarihinde ne oldu? Arasındaki fark nedir? Değişim. Bu da değişim. Bakın bu kadar basit. Direkt olarak değişim. Yani bakın örneğin Maçkolik iki otuz dokuzmuş yabancı oranı şu anda yirmi dokuz. Çok ciddi bir artış var ki şirket de zaten yaklaşık yüzde yüze yakın prim yaptı biliyorsunuz ki. Naten mesela aynı şekilde sıfırdı mesela yabancı oranı ama on yedi elliye kadar yükseldiğini görüyorsunuz. Bu son bir aydan bu yana, yani beş Haziran'dan neydi bugün ne oldu sorusuna cevap aramış oluyoruz böylelikle. Burada Alaçlı Doğalgaz bir tek yükselemeyen son bir aydan beri ama baktığımızda e, yabancı oranı artan şirket olarak karşımıza çıkıyor. Gübre fabrikaları yabancı oranı artıyor ama şirket hiç gitmiyor. Ama yükseliş var yabancı oranlarda, yine burada dikkat çeken bir şirket. Yine ardından diğer bir şirkette ünlü. Burada yüzde on yükselmiş bu ay ama yabancı oranı artıyor. Diğer şirketler yine iyi primler yapmışlar. Ama bunlar üçü mesela bir performans göstermemişler. Ama yabancı oranı son bir aydan beri en çok artan şirketlerin içerisindeler. Burada bütün şirketler var. Öyle BIST yüz falan yok. BIST otuz, BIST yüz değil. BIST tüm. beş yüz tane şirket var. beş yüzün içinden en çok yabancı oranı aylık bazda artan şirketlerin listesi. Bilginiz olsun. Yine baktığımızda yabancı oranı bütün borsamızda en çok azalan şirketlerde Sasa var. Ee, özellikle on üç Haziran tarihinden beri biliyorsunuz ki çok büyük bir şekilde H S B C ve BOFA üzerinden satış baskısı vardı. Sasa Polyester hem e, şirketin patronunun da mal satmış olması yabancılara, hani özel bir emirle e, on üç Haziran e, işlem öncesinde özel bir işlem yapıldı biliyorsunuz ki. Hem onun üstüne gelen H S B C satışları tahtada bakın on sekiz baz puanlık bir çıkış olmuş. E, şirket hem son bir aydır yüzde dokuz düşmüş hem de aynı zamanda oranlarda yarı yarıya düşmüş. otuz üçmüş yabancı oranı geçen ay ama bugün on beş baktığında. Yine İmaş Makine düşmeye devam ederken yabancı mal çıkmaya devam ediyor. B M S T L, Çemtaş, Naturalgaz, Kola, B M S Çelik Hasır, Eksun, Kervangıda, S, Eskar. Bunlarda bir yabancı çıkışı var. Burada en yüksek e, Eskar, Kervan Gıda ve Naturalgaz yükseliş göstermiş. Bunlar yükselirken yabancı oranında bir azalış yine dikkat çekiyor. Diğer şirketlerde hem düşmüşler hem de e, yabancıda mal çıkmış. Yine yıl içi değişim. Burada ise baktığımızda yıl içi değişim ne demek? Yıllık değil. Yani geçen sene iki bin yirmi ikinin Temmuz'undan bugüne bakmazsın. Yıl içi değişim iki bin yirmi iki son günü baz alınmış burada. Yani iki bin yirmi üçün başı bir Ocak'ta başladık. yedi ay oldu. yedi aydan beri neler oluyor? Yeni yıla girdik. Yeni yıldan beri neler olmakta adlı sorunun cevabını vermekte. Baktığımızda neymiş Zorlu Enerji'nin mesela oranı altı otuz dört mesela. Yabancı oranı varmış. Şirket mesela bu sene yüzde on sekiz düşmüş yılbaşından bu yana. Ama baktığında şirketin yabancı oranı artmaya devam yine etmekte. Tofaş öyle. Ee, burada Enerjisa, yine Kuler Holding gibi şirketler var. Bunlar da yılbaşından bu yana yabancı oranı en çok artan şirketler. Burada Vakko Tekstil, e, Vakko Tekstil, Naten gibi, Enerjisa gibi şirketler hiç gitmediler mesela. Ama yabancı oranın arttıklarını görmekteyiz. Bir de Zoren biraz geri kalmış. Onlar mesela gitmediler yıldan, son yıl içi grafiklere bakıldığında ama yabancı oranı artıyor. Mesela İmaş Makine en büyük yabancı oranının çıkışı hem de çok büyük ciddi bir düşüş yönlü eğilim yaşayan şirketlerden bir tanesi. İmaş, Erdemir, Segyo, Mipas, Doğuş, e, Otomotiv, Doko, Naturalgaz gibi şirketler burada var. Özellikle burada Doko dikkat çekiyor. Yabancı oranı mesela düşüyor. yirmi altı elli sekizmiş. E, bugüne kadar on altıya inmiş ama şirket ikiye katlamış. yüzde yüz prim yaptığını görmekteyiz ama yabancının bir azalışı, yabancı biraz mal çıkıyor gözüküyor. Bilginize en güncel gelen yedi Temmuz tarihindeki iş yatırımı tablolarında bu şekilde bir görüntü var. Bilginize diyebiliriz. Şimdi devam edelim birlikte konumuza. Konumuz matris. Çok hızlı bir şekilde bunu da aktarayım sizlere hazır gelmişken. Burada e, baktığımızda ise konu istikrar. Yani çokluk azlık kavramı yok burada. Çok almış, azalmış, değişim. Buna bakmıyoruz. Her gün yabancı alıyor mu, satıyor mu? Buna bakıyoruz. Yani bir lotta alsan sonuçta alıyorsundur. Çok az fark etmez. Burada konu süreklilik. Sonuçta sürekli alıyor musun? Alıyorsun. Ya da her gün ben bir lot Akbank satıyor da olsam ya da alıyor da olsam sürekli sonuçta satıyorum. Yani burada azlık çokluk kavramı önemi yok. Sürekli satıyor musun? Satıyorsun. Konu budur. Bilginiz olsun burada. O yüzden bazen hiç oranlar artmıyor gibi gözüküyor mesela. Hiç oran değişmemiş diye yorum geliyor. Mesela çok ufak bir artış var mesela. Bak görüyor musun? on üç on beş, on üç yirmi iki çok ufak ufak alışlar var. Ama sonuçta mesela yabancı sürekli alıyor mu? Alıyor. Konu burada bu. Mesela Akbank dört günden beri mesela alıyor adam. yirmi yedi Haziran'da başlamış. üç Temmuz, dört Temmuz, beş Temmuz, altı Temmuz her gün bir şey tahtada işlem yapıyor. Oranlarını da kırk beş altmış yediden kırk yedi kırk üçe kadar da yükseltmiş. dört günde yine yüksek bir yabancı artışı olmuş mesela Akbank'ta. Bu şekilde yani her gün görüyorsun. Son dört günden beri tablo böyle aşağı doğru iniyor. Merak eden için şöyle Akbank'tan İşbir'e kadar tek tek şirketleri saymayacağım. İsteyen ekran görüntüsü alabilir. Duraklatıp detaylara bakabilir. İşbir'den sonrasını devam ediyor liste Vakıfbank'a kadar. Vakıfbank'tan sonrası için liste devam ediyor. Aşağı doğru üç günlüklere doğru bilginize. Bunlar alımlar. Peki satışlar. Burada ise baktığımızda Matris'te Zoren en çok yabancının mal sattığı şirket olarak karşımıza çıkıyor aslında son günlerde. Yani teminden baktık ki yıl içi değişime göre. Tamam, o yıl içinden beri artışı var. iki bin yirmi üçün başından beri ama bu son üç beş günlük olay. Zoren'de mesela biraz ufak ufak biraz yabancı azaltmaya başlamış mesela malı. Ee, biraz daha yakına gelirsek, hani biraz daha genel, genel görüntüden çıkıp biraz daha yakınlaşırsak şirkete yirmi iki Haziran'dan beri oranları düşüyor aslında. yirmi iki Haziran'dan beri adam yavaş yavaş mal çıkmaya başlamış. otuz üçmüş, otuz bire indirmiş, yirmi dokuz otuz dörtmüş, yirmi dokuz on yediye kadar indirmiş. Haberiniz olsun, bundan yaklaşık yedi gün önce, yedi işlem günü önce otuz üç olan oranlar bugün yirmi dokuza inmiş Zoren'de. Alkim'de yine son beş günden beri yabancı pozisyon azaltışı var. Ahlatçı Doğalgaz'dan başlayan yine Teknosa'ya kadar devam eden listede son dört günden beri de yabancının pozisyon azalttığını görebiliyoruz. Evet, bu şekilde bir liste var piyasamızda satış yönlü eğilimlerde bilginize. Yabancı da Borsa İstanbul tarafında yavaş yavaş biraz artışlar var ama genel itibariyle borsanın genel itibariyle BIST yabancı işlemlere baktığımızda Ufak tefek yükselişler görebiliyoruz. Sizlerle birlikte de minimum yirmi yedi kırk üç gördük. Şu anda ise yirmi dokuz yirmi yedilik bir yabancı oranı var. Yavaş yavaş Mayıs ayındaki e, yabancı oranı değerlerine doğru yükseliş sürüyor. Yabancı işlemlerinde bilginiz, ama öyle olağan dışı bir alıcı bir pozisyon var. Yok öyle ciddi bir burada bir grafikte bir artış, ciddi bir yabancının borsamıza girişini şu anda göremiyoruz. E, bugüne kadar yirmi yediymiş zaten en düşük gördüğü değer iki bin on dokuzdan beri. Şu anda da zaten yirmi dokuz, çok öyle olağan dışı bir artış olmamış. dört bin üç yüzden yükselen altı bin iki yüze kadar giden bir borsaya eğer düşünürsek çok özel bir artışın olduğunu ifade edemiyoruz. Ama sonuçta bir artış evet var olduğunu söyleyebiliriz. Durum bu şekilde yabancı işlemlerinde bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde Ee, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi Aynı zamanda günün sonunda MATRİS ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.